Evinizi bir ders materyali olarak kullanmayı düşündünüz mü? Gelin birlikte deneyelim. Genç adam bir Mayıs günü evinin balkonuna çıktı. Duvarda on dokuz raf, raflarda on dokuz çiçek, çiçeklerde on dokuz yaprak vardı. Biraz spor yaptı ve Atatürk'ü anımsadı. Bakın ortaya ne çıktı. Devam edelim. İçeri girdi, yirmi üç adımda çocuk odasına gitti. Kardeşleri Nisan ve Egemen misket oynuyorlardı. Birinde on dokuz, diğerinde yirmi misket vardı. Salona geçti. Kitaplıktan otuz sayfalık Ağustos Böceği masalını aldı. Saat on dokuz yirmi iki idi. Babası Zafer Bey işten gelmek üzereydi. Televizyonu açtı. yirmi dokuzuncu kanalda ekim yapan çiftçileri gördü. Cumhur adındaki çiftçi bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri ailesinin o köyde yaşadığını anlatıyordu. Hikayemizde bilgiyi yaşam alanımıza yerleştirdik. Buna hafıza sarayı yöntemi deniyor. Siz de bu yöntemi kullanarak dilediğiniz bilgiyi hafıza sarayınıza yerleştirebilirsiniz. Tek sınır hayal gücünüz. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın, olur mu?